Gece olunca başlıyor gönül sızım, öfkem, kederim, özlemim, nefretim, en çok da sana olan sevgim. Gece olunca başlıyor içimdeki kimsesizliğim, dar ağacına saçlarımı asışım, gözlerimdeki damlaların isyanı, ellerimin üşümesi. Söyledim ya, en çok da sana olan özlemim. Gece olunca başlıyor toprak kokusunda burnumun sızlaması, en çok da sana olan mahcubiyetim. Gece olunca başlıyor korkularım, titremelerim, lal oluşum, geceye ve sana mahkumluğum. Söyledim ya sana sevgili, en çok da gece olunca başlıyor. Özlemek, göremeyince özlemek değil ama, göremeyince içi gitmek, yarım hissetmek gibi. Beklemek, akşam olmasını beklemek değil ama, pencerenin önünde yolunu gözlemek, gelişini düşlemek gibi. Sevmek, seni seviyorum cümlesinden ibaret değil ama, seni seviyorum diyerek uyumak, yine seninle güne başlamak ve her güne gözlerini daha çok severek açmak, beklemek, beklerken özlemek ve sevmek, geçip giden günleri, geçmeyen saniyeleri, kalbimizi söken kilometreleri, beraber gülemediklerimizi, duyamadığım kahkahalarını da sevmek, Dans edemediğimiz melodileri, her duamın sana olmasını da, hepsini de sevmek.
Big ass.
Kurumuş çiçekleri, yüzlerce kareyi, binlerce anıyı, milyonlarca cümleyi, hepsini sevmek. Yanımda olsaydın diye başlayan sözlerini, özlemle iç çekişlerini, sana kavuşturan yolları, senden ayıran terminalleri, son kez el sallamaları, ben gözden kaybolana kadar orada durmanı, hepsini ayrı ayrı sevmek, beklemek, beklerken özlemek, sevmek, beklemeyi, özlemeyi bile sevmek.
Hadi çık gel ne olur tekrar benim şehrime, hazan mevsimi daha fazla vurmadan yüreğime. Hep aklıma düştün de ben de delicesine yandım de. Seni özledim ama söyleyemedim, sensizlikte ben de yoruldum de. Ben de üşüdüm senin yokluğunda ama belli etmedim de. Hiç olmazsa seni sevmiyorum ama benim için değerlisin de. Yeter ki bir şeyler de kanayan yüreğime, yaşamak için, hayata tekrar bağlanmak için bir bahanem olsun, yeniden nefes alabilmek için.